Merhaba arkadaşlar, ne yapıyoruz? Tekrardan Valorant oynuyoruz. Dişime bir şey koyalım.
Yük kalmadı.
Ne olur kardeşim, sen alsaydın oğlum. Sen alsaydın oynayabiliyorsan. Allah Allah. Daha ilk elim oğlum ya. Sen bir dur. Oynayacağım.
Kanka sen Ghost mu oynayacağım? Ben short gireceğim.
Kanka Reyna'yız ya.
Duvarlayayım mı?
Duvar duvar duvar. Duvar.
Duvar kuruldu. Ah. Ah. Senin için. Ah.
B B B B B. B'ye uç. Yani isteyen varsa şu an canım yok, Reyna'ya ver.
B'de düşman var.
Omen sal bana, Omen sal bana.
Dolduruyorum.
Omen sal bana.
Can.
Canım yok yok. Gelmedi daha. Lan yukarı bir de bak bak. Midden gelecek bunlar.
Kalkan çekmedim. Vandal aldım. Birinden can çekeceğim.
Sana ne lan?
Tamam tamam, aynen alma Ares ya. Spectre al.
Ne oynayayım oğlum? Spectre az vuruyor.
Yok, kafadan çok vuruyor. Olsun kanka, Spectre al.
Duvarladım duvarladım.
Bariyer kuruldu.
Oha lan.
Spike B'de düştü.
Canım yok lan.
Istırap.
Zamana.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Helal kanka.
Dolduruyorum. Silah burada.
Helal helal. Helal be.
Gözlerini kapatalım.
Ben de bir cross değiş.
Burada kaç. Kaç.
Ben gidiyorum.
Burası mı?
Buradan açılabilir.
Ah,
Ha 80.
Evet. 14-12 yenildik.
Oha. Sizin takım botmuş.
Evet, ben taşıyorum zaten takımı.
Toprağa dön. Dolduruyorum.
Ne görecekler ki?
İki mit var. İki mit. İki mit.
Dolduruyorum. Spike B'de düştü.
Karşına çıkacak.
Ne görecekler?
Abi çok geç söylüyorum ben.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Helal.
Helal Sky.
Biraz göte bala kafa olsa da olsun.
Hop seri tetik.
Yok yani.
Bak kanka pingin çok ama FPS'in fazla.
Aynen.
Ortada düşman görüldü. Rakip öldürüldü.
Helal kanka. Koş koş, hepsi şurada, hepsi şurada.
Ben Şerif oynayacağım.
Helal, o da orada, o da orada.
80 Reyna kanka. Alırsınız.
Kör at, kör at.
Çekilin yolumdan. Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Helal kanka. Sağda Reyna.
Reyna da orada.
Helal lan sana.
Helal be.
Onun canı az ya. Tek mermiye gitti lan.
Taraf değiştiriliyor.
Seri tetik senin mi Jet?
Benim değil ya.
Kanka. Ne oynasak ki?
Sende Şerif skin'i var mı Jet?
Duvar alayım mı?
Al al.
Duvar alayım size. Bak.
Biri bunu alabilir mi?
Frenzy alın bana. Frenzy. Frenzy alır mısın Breach? Breach hadi. Breach. Breach. Hadi Frenzy al lütfen.
Ya kanka duvar alma.
Hızlı.
Neyse.
Adamsın. Adamsın. Sen var ya adamın dibisin Breach.
Selamünaleyküm. Sayda, sayda hızlı oynayalım.
Aleykümselam kardeşim benim.
Tamam kör aldım.
Bakalım. Omen ne yapıyorsun orada? Omen.
Ne görecekler ki?
Hızlı girdim.
Dur.
Boş kur.
Spike'ı yerleştir.
Duvarlayayım mı Spike'ı?
Duvarla.
Hayır. Duvarla ya da duvarla.
Duvarladım.
Yakıştırın.
Omen sen orada ne yapıyorsun lan?
Mid'de fight atıyor.
Mid'deymiş adam.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Helal lan takım.
Helal lan takım.
Bence de kefen yetmeyecek bir iş.
Birlik olma zamanı.
Bana bir yitik atar mısın Jet? Jet?
Kanka bence silah almayın. Tabanca fight'ı yapalım. Onlar da eko ya.
Eko tamam lan ama bak Eko falan değillerse var ya.
Bir şey olmaz oğlum. Eğimini iyiyse kafa.
Spectre çekecek. Spectre.
Spectre çıkın.
Ha ben
Tamam da bana
Spectre.
Ghost diye oynuyorum.
Spectre atar mısın? Spectre atar mısın bana?
Teçhizat lazım.
Teşekkürler. Afet Spectre.
Helalsin.
Gözlerini kapatalım.
Tabanca değilmiş de
Burada var.
Dolduruyorum.
onlar da Spectre oynuyor bu arada.
Kur.
Spike'ı yerleştir.
Mid
Koruyun beni, arkamdalar. Şeyden geliyorlar, mid tarafından geliyorlar.
Bir düşman kaldı.
Ben kendimi duvarladım vallahi, ben hiçbir şeye karışmıyorum. Duracağım ben böyle.
Burada burada.
Helal.
İşte seni küçük sıçağın.
Oğlum bunun bitirme animasyonu çok iyi ya.
Afetin mi?
Hı hı. Dün aldım, nasıl?
Onu ben de çok seviyorum.
Silah burada.
Değer mi?
Çok güzel. Bu ara kaç BP?
2125.
2100'e ya 2100'e değmez ama 1775 olsaydı değermiş.
Ne? Gidecek mi?
Yok Spectre. Ama yine güzel kanka. Çok güzel.
Yok ya, Spectre'den başka almayacağım. Bu bayağı, bayağı iyi ya.
Güzel zaten.
Aynen oğlum.
Spectre başka alma. Spectre'e zaten çok para harcanmaz.
Koleksiyon yapıyorum.
Hızlı oynasaydım.
Sabah.
Helal.
Hele.
Çaldım biraz.
Sorun yok, sorun yok.
Kanka bana atar mısın? Senin vandalın var. Kanka Serif'i bana atar mısın? Senin vandalın var.
Tamam.
Yılmaz.
Orada.
Yılmaz.
Alamam.
Silah burada.
Senin de vandal var, uzaktan oynayabiliyorum. Aa şurada var kanka, al yerde.
Aa, ya abi. Üste üste. Jet üstte.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Lan silah uçtu lan buraya.
Duvar attım. <laughs> Phoenix gelmiş, Phoenix gelmiş. Helal kanka.
Helal.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Kör oldum, vuramadım adamı.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü önde.
<laughs> Keşke Şerif'le vursaydım.
Bana bir yitik atar mısın?
Teçhizat lazım.
Sizce seri tetiğin bir sürüş animasyonu mu yoksa Afet Spectre'nin mi?
Bilmem.
Seri tetik.
Seri tetik. Seri tetik.
Seri tetik, seri tetik.
Ben midden mi oynayayım? Ya da A'dan mı?
Sizce bu maçı alır mıyız?
Alabiliriz ya. Yüksek ihtimalle alacağız, döndürmezler.
Bir de duvar şey yapacağım kanka, bir taktiği yapacağım ben.
Sarstım.
Sızacağım bir de.
Kanka midde Phoenix var, canım yok.
Odin ne lan?
Ben vuramadım Phoenix'i.
Odin ne?
Odin mi çekmiş? Vay şerefsiz.
Helal. Helal be.
Odin he, Odin Odin. Bekle sen bekle.
Bir düşman kaldı.
O Odin'i göstereceğim ben sana
Spike ortada düştü.
Odin düştü, Odin düştü.
diyecektim öldüm. Ah.
Burası.
Odin'i al lan, Odin'i al, Odin'i al. Odin'i al. Sana göstereceğim ben.
Alma alma Odin alma. Biz Vandal oynayak.
Al lan al.
Hayır biz Vandal oynayak. Biz erkekliğimizi gösteriyor.
Kanka al onu dışarı at.
Spike al.
Spike'ı aldım.
Ben cam basacağım kendime.
Gel gel.
Kaç kaç. Viper alırız ya. Kur.
Solunda bak şurada. Yukarıda kanka önünde.
Son 30 saniye.
Duvar at, ben Q ile çıkarım.
Okey okey.
Gerçi duvarın arkasında.
Birazdan
Helal.
Duvarım yok ki. Duvarım yoktu. Ama oldu.
Helal helal.
Son sayı. Aldıkları nefesi hak etmiyorlar.
İyiyiz ya takım. Oğlum eğiliyordum yanlışlıkla space'e bastım. Adamı gördüm. Kafa attım yanlışlıkla. Lan alma Odin alma Odin alma Odin alma.
Gel gel Jet Jet gel takas. Hayır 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 Odin alma.
No Odin.
Kanka gel takas.
<coughs> Efendim. Al kanka. Nereye gidelim? Ben bir taktiği yapacağım.
Ultiyi açıyorum ben. Jet.
A gelin, A gelin.
İyi tamam.
Mid oynayalım, mid oynayalım.
Titriyecekler.
Ya Odin'i alır var ya.
Spike ortada düştü.
Kanka ben Odin çekeceğim. O Viper'a çok gıcık oldum ben. Ben Odin çekeceğim.
Doğru.
Odin kanka çekin.
Av başladı.
Ya ben de çekeceğim Odin'i.
İlla bana Odin oynattıracaklar kanka bunlar.
Can yok ya.
Bir düşman kaldı.
Helal.
La Odin'i bırakma.
Odin al Odin.
Odin'i bırakma. Odin'i bırakma. Heh. Oynayın Odin'i. Spike'ı alın da kurun Spike.
Ayakta kalan son oyun.
Lan.
52 idi.
Hemen solda, hemen solda.
Fırat. Fırat.
Helal.
Helal.
Helal lan.
Maç bitmiş lan.
Saldıranlar kazandı.